Evet arkadaşlar, bugün babam Ferdi Tayfur'un bir türküsünü söyleyecek. Vlog çekeceğiz, hadi başlayalım.
Sevgi dolu bakışınla bende bir dünya yarattın. Neden bir anlık hevesle benim dünyamı kararttın? Ölmekten ötesi var mı aşka boyun eğince? Günah sayılır mı bilmem, ölesiye sevince. Sevgi dolu bakışınla bende bir dünya yarattın. Neden bir anlık hevesle benim dünyamı kararttın? Kes.